E, nadir oluşumlar bunlar. Ülkemizde çoğu yerde bunu bulmamız mümkün değil.
Doğru.
Volkanik tabiatın bize getirmiş olduğu bir hazinedir bunlar. Elbette ki bizim bunları korumamız e, gerekiyor. Ama tabii ki turistik olarak burada bundan bir gelir elde etmek de önem arz ediyor.
Tabii.
Ee, o nedenle gerek biçimleri olsun, gerek ondan sonra işte görünümleri itibariyle olmuş olsun, turizm açısından önem arz ediyor. İlimiz açısından önemli olan bir oluşumla e, karşı karşıyayız. İlimiz açısından çok büyük bir zenginlik bu. Doğal miras veya bizim jeomiras diye ifade etmiş olduğumuz oluşumlardır bunlar. Ee, biz nasıl ki kültürel yönden veya ondan sonra işte tarihi yönden eserlerimizi koruyorsak, burada tabiatın bize getirmiş olduğu bu hazineyi de bizim korumuş olmamız gerekiyor. Ee, ilgililere burada çok büyük bir görev düşüyor. Bazalt sütunları esas itibariyle turistik açıdan önem arz eden e, oluşumlar. Tabii bunlar nadir oluşumlar. Her yerde bunları görmek mümkün değil. Göbeklitepe ilimiz açısından önem arz eden bir yer. Tabii ki bu tarihi bir mirastır ama burada bulunmuş olan e, bu, bu sütunlar jeolojik bir miras olarak burada, e, doğal bir miras olarak burada önem arz ediyor. Nadir olmaları hasebiyle de dediğim gibi ilgi çeken yerler. Takoran'a yakın bir alan içerisinde e, keşfedilmiş olması, Nemrut'a giden yol üzerinde olması ki bu alanlar turistlerin sık sık e, gitmiş oldukları, ziyaret etmiş olduğu yerler. Bu alan içerisinde bulunmuş olması da yine dediğim gibi turizme e, kazandırılması e, bakımından önem arz eden bir e, özellik. E, burada ilk olarak yapılması icap eden şey koruma altına alınması. Çünkü biraz önce söylemiş olduğumuz gibi yol çalışmalarında keşfedilen bir yer. E, kısmen de biraz da olmuş olsa burada bir tahribat da söz konusu. İlk yapılması e, icap eden şey e, bu çalışmaların burada işte durdurulmuş olması ve ondan sonra bir e, korumanın burada gerçekleştirilmiş olması bilim adamlarınca. Bu coğrafyacı olur, işte jeologlar olur, turizm alanında bulunan bilim adamları olur. E, bir ekiple burada bir çalışmanın gerçekleştirilmesi icap ediyor ve ondan sonra koruma altına alması e, burada e, gerekiyor. En önemli olarak jeosit olarak bu alanın ilan edilmesi turizm açısından da yine ondan sonra işte tabiatta bulunan bu tarz nadir oluşumların korunması açısından da önem arz ediyor.